Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün her yıl başına gelen bir etkinliği yapacağız arkadaşlar. Gold Star ya da Holy Star hangisi ise. Bu yıl değiştirmişler ki her yıl değiştiriyorlar. Bundan önceki yıllar arkadaşlar kardan adamdan ya da kutulardan çıkıyordu bu materyal. Fakat bu sene yani şeyde bayağı zorlaştırmışlar. 120 tane kutu topladık. Çünkü materyalin tanesine 40 tane istiyor. Önceden topladığımız 45 Spellstone ve bir silver barımız mevcut. Üstümüz fakat fazla dolu. Bunu nasıl yapalım şimdi? Videoya başlamadan keşke boşaltsaydım. Neyse şöyle yapalım. Olduğu için onu atmayacak. Ben şunu şuraya koyalım. Şunu atalım 9 tane ne anasını. Bunu attık. Şöyle sallayalım bir tane. Evet arkadaşlar, ilk olarak 145 hediye kutumuzu Santa Claus NPC'sine geldiğimiz gibi sağ tıklıyoruz. Collect diyoruz. Evet arkadaşlar, burada Exchange Holy Star diyor. Takaslıyoruz 40 taneyi. Bir tanesi üstümüze geldi. Holy Starlight arkadaşlar, bu bankaya konulabiliyor. Yan çara aktarılabiliyor. Ama bu şekildeyken yapılmıyor maalesef. Yani stored zaten depolanmıyor gördüğünüz gibi. Tekrar aynı şekilde Collect Santa diyoruz. 40 gift diyoruz. Veriyoruz arkadaşlar. İkinciyi aldık. Son kez de tekrar üçüncüyü alıyoruz. Buradaki muhabbetimiz bitti arkadaşlar. Artık 3 tane Holy'e sahibiz. Şuradan bir SV alalım. Videoyu çok uzatmamak adına. Yani, bu materyalleri şimdi gördüğünüz Krovaz kırdırma yeri diye adlandırılan NPC'de Chosen'de ayarlayacağız arkadaşlar. Önce el kitabına bir bakalım. Şöyle el kitabına geçtik. Bunu bulması var. Evet, Christmas Star diyoruz. Bronz olarak arkadaşlar ilk bir tane Holy Starlight, 10 tane spell istiyor. Şu şekilde bir tane bundan, 10 tane spell'den istiyor. Bu şekilde bir tane bronz elde ediyoruz arkadaşlar. Silver Star şu an bir etki yok arkadaşlar bronzda. Bronze Star'da da, pardon, Silver Star'da da bir tane bronz koyuyoruz. Bir tane Holy Starlight istiyor. 15 tane Spell Stone istiyor. Bu şekilde Silver Star'ımızı elde ettik arkadaşlar. Geri kalan zaten üstümüzde olan, fakat bakalım bir daha. Silver Star, Holy Starlight bir tane. Silver var. Ve 20 tane Spell Stone Powder. Tozumuzu koyduktan sonra son aşama arkadaşlar Gold Star olarak elimizde oluyor. %3 damage arttıran bu materyal şu şekilde etrafımızda yıldız olarak dönmekte. Bankaya atılmıyor. Sadece bir karaktere özgü. Kimde yaparsanız onda kalıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar yapımı. Şöyle de şekilli şekilli duruyor. Ayakta kalıyor. Hani çarınız oturmasını istiyorsanız Silver'da da bırakabilirsiniz. Ben kullanmam. Pazar çarına koyarsınız. Bu şekilde arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.